Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yanımda kim var? Benim canım oyuncu arkadaşım, sahne arkadaşım Onur.
<laughs> Kimdi bu?
<laughs> Kimdi bu ya?
Evet dursa ya. Benim canım arkadaşım ee, bir kesebilir miyiz?
Kimdi bunun adı neydi ya?
O da o da mahcup oluyor. Onur dersen Onur.
Onur Atilla. Canım benim, beni kırmadı geldi.
Ya ne demek ya?
<laughs> Kendisini kovay olarak başka bir mevzuda kullanacağım. <laughs> Aa sen solaksın. Şu an fark ettim. <laughs>
<laughs> Camdan atlıyormuş. Biz solak almıyoruz.
Şimdi Onurcuğum yeni baba oldu. Ben de artık dokuz ay her an doğum yapabilirim.
Evet.
Şu an senin yanında da yaparsam.
Belki de siz bu videoyu izlediğinizde.
Belki de doğmuş olacak. Onun için onunla ilgili, bebeklerle ilgili bir şey yapalım istedim ben seninle.
Süper.
Mesela iki tane bebek badisi aldım.
Tamam.
Şöyle böyle kumaş boyalarımız var.
Zıbın. Zıbın diye tabir ettiğiniz. Bakın bu üç çıt çıtlıdır.
<laughs> Zıbın.
Bu geceleri biraz can sıkar. Üçü çünkü şu şuna denk gelir. Bu ama bak bu, bu böyle bulursan böyle ikili al.
Ha, öyle mi oluyor?
Net.
Ha, tabii benden bir aylık tecrübesi var şu an.
Tabii tabii. Bu, bunu bir yapıyorsun ağlıyor sırada. Haydi sök bir daha.
Ha, Gökhan duyuyor musun?
İkili.
İkili alacaksın.
İkili çıt çıt. Üçlü.
Çıt çıtlarken haberin olsun.
<laughs>
Gökhan niye cevap vermiyorsun? Duyuyor musun diyorum. Mikrofonum yok çünkü benim. <laughs> Unuttular mı seni? Şimdi bunlar bizim renkli renkli e, yenmiyor.
Yenmiyor bunlar. Biliyorum, tamam.
Tamam mı? Bunlar kumaş boyalarımız. Şimdi ben sana birkaç tane şahane çizimler yaptım.
Gerçekten şahane. Sen zannediyorsun ki ben bunu çizebileceğim.
<laughs> Bir tane Yunus çizdim.
Yunus ama böyle hani Yunus ama böyle hani mesela Yunus yazın otuz üç kırka gönderin hani buna bir destek. Ya biraz, ya biraz hasta gibi.
Niye kötü mü olmuş ya? <laughs> Ay gayet sağlıklı benim Yunus'um.
Olur mu bak mesela bir, bir nedir bu işte o <laughs> kuyruk mu?
Kuyruk, kuyruk.
Bu kuyruk. Bak bir kuyruk şurada bak kesik kırık kırık.
Tamam. Tam ucunu sen onu düz.
Bir yüzgeç midir artık o? <laughs> Ön kol.
Öndekiyle öndeki <laughs> kuyrukları.
<laughs> Patilerinden biri <laughs> kısa. Gülüyor mu gülmüyor mu belli değil yani.
Patile.
Ama olsun Yunus. Ya özünde Yunus.
Ben, bence Yunus'u direkt yani.
Tamam. <laughs>
Kuş çizdim çok güzel. Güvercin.
Sen bütün sen kendine böyle övüyor musun? <laughs> Kuş çizdim çok güzel.
<laughs> Evet bu kanalın özelliği o. Kendimi övmek için kanal açtım.
Şurada ne yaşandı o sırada?
Onu silecek. <laughs>
<laughs> Biz bunu yani bunu yapmayalım değil mi? Çünkü uçamaz bu kuş.
O silgim yok diye silemedim orasını.
Açık söyleyeyim. <laughs> Parmağınla yapsaydı biz öyle yapardık. Fakirdik biz. Silgimiz yoktu ilkokulda.
Aynen.
Böyle elimizle şöyle silerdik.
Doğru diyorsun bak. Şu ana çizgiyi sen şey yap.
Silik olanı yani.
<laughs> Silik olanı değil.
Ha, koyu.
Koyuyu detay olarak al. Böyle bir kuşumuz var. <laughs> Daddy's little boy diye bir yazı yazdım.
Evet. Altında parantezinde Türkçesini yazacağız. Yıldız.
Babasının küçük oğlu.
Tamam. Dedi. Güzel.
<laughs> Türkçesini de yazabilirsin sen. Babasının küçük oğlu diye.
Babasının küçük oğlu da olabilir. Bakalım.
<laughs> Mickey'miz var.
Müthiş işte. Bak gerçekten güzel çizmişsin. Ben nasıl yapabilirim bunu ya?
Ay. <coughs> Bence çok...
Ne yapacağız? İçinden seçeceğiz değil mi? Yani sen küçük küçük bir.
Tabii. Bu da tavşan.
Heh, ben yolda onun şeyiyle geldim. altmış ikiden tavşan çizelim.
altmış ikiden tavşan. Aa, pomponlarım vardı. Bir dakika, pomponlarımı orada masada unutmuşum. Bir saniye.
Pomponlar geliyor. Onları şeye mi? Yapış, şey yapacağız.
Ha, onları di- dikme yapacağız şimdi.
Abi de dikme var. Dikme çekme.
<laughs> Şimdi stres olma.
Ay çok stres oldum.
Çok çok basit yapacağız şimdi. Ha bir de böyle kumaşımız var. İstersen mesela erkek olduğu için hani bebek şey aldım, böyle bir desen aldım.
Hı hı.
Böyle kesip işte istiyorsan kulaklarına falan dikebilirsin, yapıştırabilirsin.
Hı hı.
Yapıştırabilirsin diyorum ama uhum yok şu anda.
Olsun dikeriz.
Sen şimdi buradan güzel bir tane resim seç. Hangisini yapmak istiyorsun?
Ben Yunus çok severim.
Yunus'u mu istiyorsun?
Her şeye rağmen bu Yunus'u çizeceğim.
Hem o kadar laf söyledi de hem <laughs> Yunus'u beğendin.
Her şey bu Yunus'un iyiliği için olacak.
Tamam, ben de ben de tavşanı yapacağım o zaman.
Yunus olsun ya. Öyle mi?
Aynen.
Peki bu benim çocuğum.
Ha.
Bu da senin çocuğun yani. Mesela baksana.
Yo, ikisinin bedeni ayrı galiba bunların.
Tabii bak.
Ha.
Tabii gördün mü bak. Benim, benim sen benim çocuğumu da benim gibi yap.
Evet, biri küçük biri büyük.
Ama şöyle bir şey yapacağız, göreceksin.
Ha, ama büyümüştür seninki artık.
Büyüyor büyüyor vallahi hemen büyüyorlar.
E tamam. Benimki daha doğmadı.
Şey yapacağız. Ben yaptığımı senin oğluna hediye edeceğim, sen yaptığını benim oğluma hediye edeceksin.
Aa, o zaman sen küçüğe çalış.
<laughs> Al işte bak gördün.
<laughs> Yanlış mı oldu?
Yo tamam.
E tamam.
Benimki bunu ha giydi ha giymedi hemen. Bir iki gün belki giyer giymez, bunu giyer.
Ha. Evet. Peki şey yapmak ister misin?
Tamam.
Hani oğlum bak büyüdüğünde bu ben yapmıştım bunu sana demek istersen de.
Hemen profilimdeki linke tıkla diyeceğim, bu çıkacak. Ya o zaman kadar bunu tutacağım.
Hatıra istiyorsan da git Ayşegül'den al dersin o zaman.
Evet, mail at kendisine de o iletişim bilgileri.
<laughs> O zaman bana,
YouTube'dan abone ol. Abone ol.
bana bırakacaksın, eminsin. İyi tamam peki. O zaman buna ben çalışıyorum. Şimdi şu alttan çıt çıtlı yerden şu resimleri bunun içine sokuyoruz, tamam mı? Şöyle tam göbek kısmına gelecek şekilde. Aa, görünmüyor.
Şşş, çaktırma. <laughs>
Ama görünmesi gerekiyordu.
Şu benim mikroskobu getirin.
<laughs>
Ben görüyorum ha. Yemin ediyorum görüyorum.
Harbi mi? Gördüğünü o zaman çiz kurşun kalemle.
<laughs> Gördüm.
<laughs>
Böyle bir şey çiziyorum şimdi. Sen göremiyor musun?
Ya görüyorum da.
Biraz biraz koyultalım mı bunu?
Evet, onun üstünden mi geçsem ben ya?
Sen bunu koyult evet. Ben seni beklerim.
Şöyle. O zaman sen başla.
Öyle mi?
Evet evet, kurşun kalemle onun üstüne geç. Bakalım en güzel hangimiz yapacağız. Hah, şimdi net görüyorum ve şöyle. Aa, bir dakika, kanadı mı o? Yok, tavşanın kanadı olmaz. Ben çizdim.
<laughs> Hadi be.
Al işte.
Ya senin e, hatalarını düzeltiyorum ben şu an. Yani daha daha pürüzsüz bir Yunus için.
E, geçeyim üstünden onu da istiyorsa.
Ya çok zevkli ya. Aslında ben böyle şey yapsam ya.
Evet ya, insan kafasını dağıtıyor gerçekten.
Vallahi. İşte çocukla olacak bence. Ona çok özeniyorum şu anda. Onunla ne... Ay yine oyunlar oynayacağız.
Sen ne yapıyorsun bu arada? Anlatsana biraz. Tiyatro var mesela, yeni çalışıyorsun.
Evet. Ben Tiyatro Pera'yla zaten Pera Güzel Sanatlar mezunuyum.
Oh süper.
Tiyatro Pera'yla geçen yıl da bir oyun yaptık. Onların Hikayesi diye. Çok güzel, dokunaklı bir oyun.
Hmm.
bin dokuz yüz kırkların İstanbul'unu anlatıyor. Biraz böyle azınlıkların hikayesi falan.
Evet.
Ee, bir de bu sene yine yeni bir oyun var. Herkes Tek Başına Ölür diye.
Hmm.
Şişli, Şişli Blackout sahnesinde sezonumuzu açacağız. Ekim ayından itibaren.
Süper.
Herkesi bekleriz. Tiyatro Pera'yı takip edebilirler Instagram'dan, benden.
Evet. Evet. Takip edin oyunun tarihlerini.
Bekleriz. Tiyatro izlemek güzel bir şey.
Aynen. Ben de mutlaka Gökhan'ı alacağım, geleceğim.
Bak nasıl oluyor?
Vallahi çok güzel çizdin ha. Aa, sen solaksın. Şu an fark ettim.
<laughs> Camdan atlıyormuş. Biz solak almıyoruz. Of. <laughs> Sen solaksın.
Aa, zor değil mi solaklık?
Ama şöyle.
<laughs>
Çok geçmiş olsun, solak mısınız? Ben sadece yazı yazı çizide yani kalemde ve biraz galiba yemek yerken solağım.
Öbürlerini başka.
Başka ne kalıyor değil mi geri? Yani böyle gün, günlük hayatta sağ elimi çok sık kullanırım anlamında söylüyorum.
Ha, ikisini de kullan. O zaman sen bayağı I Q'su yüksek insanlardansın.
Ama yazı
Öyle derler ikisini de kullanabilene.
şey, yok ya bilmiyorum ki. Ama şey yazı ya yazıda denedim çok sağ. Hani iki elle yazmayı çok denedim istedim.
Ha,
O olmadı. Ne diyorsun?
da az.
Bu sanki Yunus'tan çok neşeli bir karnı tok köpek balığı gibi mi? <laughs>
Köpek balığına çevirebiliriz. Hemen tırtık yap şuraya iki tane istiyorsan.
Hangi köpek balığına tırtık var ya?
<laughs> Yok mu?
Dinozor mu tırtık yap? Köpek balığı işte yani şuraya bir tane kaş çiz, sinirli bir kaş, o köpek balığı ki şöyle diş ya.
Tırtıkları. Niye köpek balığının şurasında şöyle suyun dibinde gittiği tırtığı yok mu?
O oryantal işte.
Var var, doğru söylüyorsun.
Tırtığı yok mu şöyle gitmiyor.
Var var. Galiba tamam.
Benimki de tamam. Şimdi buradan istediğin rengi seç.
Hmm.
Tamam mı? Bununla boyayacaksın. Yunuslar genelde böyle grili falan olur herhalde.
Ama hayal gücü değil mi?
Hayal gücü. Mavim var.
Belki şey yaparız.
Ne istersin?
Etrafına böyle bir mavilik atarız. Sudaymış gibi gibisine ama yine evet gerçekten gri gibi gidelim.
Ha, tamam. Aslında altına da böyle deniz gibi boyayabilirsin mesela.
İşte o ben işte tam orada kaybediyorum yani. Durmam gereken yerde durmayınca çok kötü bir şey oluyor.
Yo, şöyle küçük küçük böyle deniz gibi çalışabilirsin bence.
Baktım olmuyor, sana yaptırırım.
Bak böyle ucunu sıkıyorsun hafif.
Tamam.
Böyle geldi mi hemen şöyle bak, normal kalem kullanır gibi.
Hmm.
Ya bunları ben Şibo'dan buldum. Geçen sene mi bir önceki sene mi ne, bir daha da gelmedi. O kadar güzel ki yıkandığında falan da asla çıkmıyor.
Ha onu soracaktım. Evet o önemli bir şey yoksa.
Yok yok çıkmıyor, direkt kumaş boyası.
Peki bir şey diyeceğim. Bunun altına bir şey koymak gerekir mi? Boya alta geçer mi?
Yo. Aa, ha, alt derken aa evet. Geçti tabii ya. <laughs> Bayağı sırtına boya çıktı çocuğun.
Ama şey olur bak. Mesela arkada da hani Yunus'un arkası gibi var ya öyle.
Heh, aynen. Öyle bir baskı yaparız.
Daha ne kadar kurtaracağım acaba seni bilmiyorum ki.
Ben yaptım. Benim elim senden daha hızlı ya. Ben mükemmelim bence.
Ben içini de boyayacağım diye <laughs> düşünmüştüm.
Ha, öyle mi yapıyorsun sen? Tamam.
Dur tamam boyamayayım.
Yo, boya. Gerkin beğendin mi? Gökhan. Ee, tavşan. Beğenmedin mi?
Niye çok tatlı ya?
Bence de tat kıskanıyor bence ya. Ama onun da el yeteneği var biliyor musun? Acayip güzel. Gitti killer miller aldı böyle killerle bir şeyler yapıyor.
Killer sürpriz.
Ben mesela mavi bir tavşan yapıyorum. Sonuçta erkek çocuğu yani.
Değil mi?
Ama ya bir şey değil mi? Bak bu çok yanlışmış biliyor musun? Hani böyle şimdi hamileyim falan diye kişisel gelişim.
Evet evet mavi pembe muhabbetine girmeye gerek yok ya.
Aynen. Çok şey okuyoruz. O renkleri biz böyle şey yapıyormuşuz.
İnan ne yapıp ne alıp giydiriyorsak bizim zevkimiz. Mesela oyuncak oyuncakta da öyle.
Aynen.
Yani çok böyle zeka geliştiren oyuncaklar dışında hep büyükler kendilerini alıyor aslında o oyuncakları.
Evet. Bir de şey varmış mesela, biri anlatmış işte, bir kitapta okudum. Erkek çocuk gitmiş pembeye takılmış mesela. Annesi babası korkmuşlar. Hani niye bu çocuk pembe?
Ne alakası var ya?
E, sevebilir çocuk, onun öyle bir şey olduğunu bilmiyor ki yani. Keşke fırçam olsaydı. Aslında bunu fırçayla böyle dağıtmak daha şey olur sanki, kolay. Elle mi girişsem?
Aa ne güzel yapmışsın. Ee, öyle şeyler yarım kalkmış.
Özgün çalıştım ben bunu biraz.
Bak madem bunu konuştuk hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Pembelik olsun.
Hmm. Benim, benim tavşanımın boyası bitti.
Olur. Sen o zaman kendisini beslemeye başla.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bu alttaki kağıdı çıkarmıyorum tabii. Şimdi şöyle göstereyim nasıl olduğunu. Vallahi ellerime sağlık ya. Şimdi sen bana yetişirsin. Ben önden gidiyorum.
Tamam.
Bunun içinde böyle renkli pomponlarım var benim. Şunları şöyle dökeyim masaya. Bu pomponu şöyle diyorum ki kuyruk kısmına acaba şey mi yapsam? Diksem mi? Yoksa daha başka... Aa sarı. Sarı çok güzel oldu.
Evet.
Dur sarıyla yapayım.
Gerçekten güzel.
Şimdi dikiş iğnesi ipliğini alıyorum. Bunları da önceden hazırladım. Dedim bunları geçiremez şimdi.
Evet. Aa yok, onu yaparım.
Aa.
Solağım ya ben.
Hiç dikebiliyor musun bir şey, bir şeyin söküldüğünde falan?
E tabii tiyatroda acil bazen şey oluyor, oyundan önce bir bakıyorsun. Gömleğin düğmesi gitmiş, pantolonun bir yeri sökülmüş.
Ha, yapıyorsun.
Herkes kendi telaşındaysa, iş bana düştüyse yapıyorum.
Doğru.
Evde de
Aferin valla. Baba olmak nasıl bir duyguymuş azıcık anlatsana.
İnanılmaz. Tarifsiz.
Ya.
Yani yaşayan bilir.
<laughs> Vallahi.
Yani şeye şey oluyorsun hemen. Sakınıyorsun. Bir kaygı geliyor ama bu tatlı bir kaygı. Yani inşallah çok güzel bir ömrü olur. Çok güzel yani istediği işi yapabilir, istediği insanlar olur hayatında hemen. Ve ben bunu sağlamak için ne yapabilirim şeyine düşüyorsun.
Evet.
Daha yirmi günlük çocuğu hangi okulda okutsak da, nasıl yapsak da, nasıl bir semtte yaşasak da ne bileyim.
Ya. Hemen mi başlıyor onlar?
Hemen yani ama bu şey değil. Kötü değil yani. Geleceğini planlamaya başlıyorsun.
Hmm.
Bir disiplin geliyor. Maneviyatın çok yükseliyor.
Evet.
Böyle üzerine titriyorsun.
Zaten çok büyük bir mucize gerçekten.
Mucize. Hakikaten mucize. Başka bir şey yok. Bak bu da bir mucize. Böyle bir şey çizdim ya, bilmiyorum.
Bir şey değil mi? Çok güzel oldu.
Ne bileyim ya.
Vallahi eline sağlık. Bir, ama bir yerini tespit et, ona orasına pompon diktireceğim sana. Neresine yapacağım pomponu?
Dikiş.
Ne yaptın? Tatil yapabildin mi bu sene?
Tatil biraz yaptık. Yani eşime de iyi geldi. Sinem de yapabildi öncesinde.
Hı hı.
Aslında şeyi fark ettik. Tabii ki bunlar hani biraz şehir efsanesi gibi olacak da. İşte Kemal dünyaya geldi. Şu an şeyi çok seviyor. Kucak, kucak seviyor ve evin içinde dolaşmayı seviyor. Yani kucağında oturursan mıkırdanıyor ama kalkıp evin içinde yürürsen.
Hmm. Ay kuzum.
Şimdi biz ikimiz de gezmeyi seven insanlarız. <laughs> onu, onu yoruyorum ben de. Bizimki de gezmeyi seviyor yani. Çok yerinde durmuyor.
Bu arada bebeklerimiz adaş.
Evet.
Yani çok büyük bir tesadüf.
Çok güzel.
İkimiz de birbirimize hiç sormadık bunu.
İki tane Kemal.
Ve yani aynen iki tane Kemal olduk.
Şimdi sen onu nasıl dikiyorsun, bana onu bırak.
Şimdi şu hazır, sana vereyim.
Mesela şöyle düşündüm. Şöyle bir yorum.
Çok güzel.
Ne bileyim.
Ah, alttan
Kendi, kendi başıma iş mi alıyorum şu an? Üç tane dikmek zorunda. <laughs> İkiye mi düşürsem onu?
<laughs> artık.
Bu programlarda şey olmuyor mu ya? Birini diker gibi gösterip hop bitti bakın.
Ne? Bir tanesini dik.
Yok yok hayır, şaka yapıyorum canım.
Vallahi bir tanesini dik. Bak ben mesela kuyruğunu falan diktim, bitirdim.
Evet. Süper. Tamam.
Aslında ben daha kolay bir yöntem gösterebilirdim sana.
Tamam göster.
Sen onu bir bildiğin gibi yap bakayım. Bir tane geçir.
Ters, şöyle tersini mi çevirseydim acaba?
Yok. Sen ver bana ver, ben devam edeyim ya.
Dur vallahi hayır ya yapacağım ya. Sen sadece bana yön şeyi göster.
Heh. Heh. Şunu da çekmen lazım. Bak çek iyice. Bak bu çift kat değil ya, tek kat ya. Dur orasını ben ayırayım.
Hı hı.
Ya bu arada YouTube'a siz de bir şeyler yapıyorsunuz değil mi?
Evet, biz Doğan Akdoğan var benim eski on küsürlük arkadaşım.
Doğan, Onur. Hı. Hı.
Biz talk show yaptık geçen sene böyle.
Da?
Talk show dediğimiz bildiğimiz talk show.
Hı hı.
Kendi çevremizden tanıdığımız ünlü arkadaşlarımızdan rica ettik. Onlar geldiler ettiler.
Hı hı.
Bir de böyle biz dedik ki YouTube kanalı açalım.
Evet.
Böyle şey alternatif bir şey. Yani YouTuber'lık gibi bir hayalimiz yok.
Hı hı.
Zaten işi gücü olan insanlarız.
Evet.
Ne bileyim böyle bizim biz yaşlardakilerin eğlenebileceği sohbet, böyle masa başı yarışmaların olduğu, böyle şey bazı dizileri veya bazı durumları tiye alan çekimler yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öyle şeyler koyuyoruz.
Çok da eğlenceli gidiyor yalnız.
<laughs> Evet evet.
Vallahi.
Keyif alıyoruz ya. Ama şey yani daha aklımızda çok şey var. Şu an çok az şey yaptık.
Hmm.
Çünkü şey böyle bir bütçe mütçe ayırıp ne bileyim şey girişmedik yani. Nasıl söyleyeyim? Çok böyle profesyonel şey yapmadık.
Hı hı.
Bir başlatalım da dedik. Kendi yolunu bulur.
Aynen, devamı geliyor zaten.
Evet.
Evet. Bak ben de mesela kanalımda müthiş yemekler yapıyorum. Aşçılar beni arıyorlar. İşte bütün şefler, şeyler. Biz artık bu işi bırakıyoruz diye arayanlar var.
Evet evet. Hamilelik böyle şeyler şey yapar.
Yani işte makyaj yapıyorum.
Böyle halüsinasyonlar gördürür. Onlar arıyor.
Yani onlar makyözler ayağa kalktılar yani.
O kişiler arıyor. O, o çok iyi o.
İnanılmaz şeyler oluyor.
Yeter artık. Yeter artık diyorlar değil mi?
<laughs> Ekmeğimizi elimizden alma diyen çok.
Dur artık. Sen anlatmaya devam edersen ben bu ipliği bitiririm. Şimdi ben bunu düğüm atmam lazım değil mi?
Tamam, sen bence başka pompon dikme artık. O kadar, o bir tane yeter.
Evet yani o şey. Ama tek mi olacak? Sen yaparsın ya.
Yaparım ben devamını.
Aa bak gözü buraya şey oldu.
Aa, gözü kaydı. <laughs> Gözü çıktı hayvanın.
Gözü kaldı. Hayır oraya pompon denk getireceksin. Bana ne?
Tamam, getiririm.
Peki. E burası böyle güzel oldu mu ki?
Olsun. O artık senin şeyin.
Alameti farika. Sen... <laughs> Sen, sen benim arkamda iş mi çeviriyorsun ya?
Yo.
Konuğuna böyle mi davranıyorsun sen?
Yo. Şey yaptım, göster kameraya şeyini yaptığını gösterdim. Aa dur ben de yazayım, kıskandım.
K A yaptım.
Aa.
Kendi çocuğumun adı soyadı yaptım. Sen de K Ş mi yapacaksın?
Bu, bu, bu bende kalacak değil mi?
O senin olacak.
Heh. Bende keş.
Ben de yapayım. Acaba bunu mu alsam diye düşünüyorum şimdi.
E al.
<laughs> Hayır ya şaka yapıyorum.
Al valla.
Hayır.
İkisi de senin olsun bence.
Yok. Ha sen giydirmeyeceksin yani. <laughs> Atıyorum zamanında benim babam bana yıllar önce böyle bir şey yapmış olsa falan doğduğumda. Benim için çok güzel, çok tatlı bir şey.
Bence de. Ben bu arada kapatıyorum.
Sen kapat.
Tamam mı? Sen ona devam edersin.
Sen kapat, ben geliyorum. Tamam.
Tamam.
Çok teşekkür ederim davet ettiğin için.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum geldiğin için.
Vallahi.
Çok eğlendik.
Tekrar hayırlı olsun. <laughs>
Çok teşekkürler. Valla biz böyle eğlenceli bir şeyler yapmaya çalıştık işte. İnşallah beğenmişsinizdir. Onurcuğum ayağına sağlık geldiğin için, beni kırmadığın için çok teşekkür ederim gerçekten.
Ne demek, estağfurullah.
Tiyatro Pera'yı da unutmayın mutlaka.
Evet.
Ee, onun biletlerini e, internetten takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Valla ellerine sağlık.
Tek bir... Evet, <laughs> böyle bir şey oldu.
<laughs>
Tek bir ricam var. Gökhan abiye de mikrofon verin. Yani sizden başka kanal olarak. Alta kağıdını çıkarmadım.
Aynen. Ben çıkardım. Bitti. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açın. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi öpüyoruz. Hoşça kalın.